onuncu Sınıf Kimya Ders Kitabı sayfa iki yüz on iki cevapları. Pasifik yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Kimya Pasifik Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa iki bin yüz yirmi yedi. P V C aşağıdakilerden hangisinde kullanılmaz? A. Yer döşemesi. B. Kurşun geçirmez yelek. C. Su hortumu. D. Atık su borusu. E. Elektrik kablosu yalıtımı. Cevap B. sekizinci Aşağıdakilerden hangisi polimer değildir? A. Protein. B. Selüloz. C. Sakkaroz. D. Kauçuk. E. Kevlar. Cevap C. dokuzuncu Polimerler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Tüm polimerler plastiktir. B. Tüm polimerler ısıyla şekillendirilir. C. Polimer, monomeri ile aynı kimyasal özelliklere sahiptir. D. Genellikle yoğunlukları yüksektir. E. Genellikle karbon bileşiklerinden oluşur. Cevap E. onuncu Polimerler ve kullanım alanı ile ilgili hangi eşleştirme yanlıştır? A. Polivinil klorür, pencere. B. Kevlar, kurşun geçirmez yelek. C. Polistiren, ısı yalıtım levhası. D. Politetrafloroeten, dişli, rulman. E. Polietilen, lens. Cevap E. on birinci Aşağıdakilerden hangisi kozmetik ürünlerinde genellikle bulunmaz? A. Boya. B. Nemlendirici. C. Tatlandırıcı. D. Antimikrobiyal. E. Çözücü. Cevap C. on ikinci Kozmetiklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Kozmetik ürünlerinden tedavi edici özelliği olanlar da vardır. B. Kozmetikler genellikle güzellik, çekicilik, etkileyici bir görünüş için kullanılır. C. Saç boyası kozmetik üründür. D. Kozmetik ürünler sağlığa zararlı değildir. E. Kozmetiklerde vitaminler de kullanılabilir. Cevap D. on üçüncü Aşağıdaki ilaç formlarından hangisi sıvıdır? A. Ampul. B. Tablet. C. Drej. D. Merhem. E. Kapsül. Cevap A. on dördüncü Aşağıdakilerden hangisi ilaçların farklı formlarda hazırlanmasının temel nedenlerinden biridir? A. İlaçların güzel görünmesini sağlamak.
B. Maliyeti azaltmak. C. Vücutta istenen etkiyi oluşturmak. D. Kolay taşıyabilmek. E. Muhafazasını kolaylaştırmak. Cevap C. on beşinci Son kullanım tarihine bakmadan aldığınız bir konservenin eve geldiğinizde tarihinin geçmiş olduğunu gördünüz. Bu durumda ne yaparsınız? A. Daha fazla tarihi geçmesin diye hemen tüketirim. B. Mikropların ölmesi için ısıtırım. C. Mikropların ölmesi için dondururum. D. İade ederim. E. Çöpe atarım. Cevap D. onuncu Sınıf Pasifik Yayınları Kimya Ders Kitabı Sayfa iki yüz on iki cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.